Bizim
Evet. Aysma, önceki vlogumu hatırlıyor musun?
Ben makarnamı yiyeceğim.
Evet.
No problem.
Herkesin karnını doyurmak için yemek yapıyorum.
Evet, Aysma bizi doyuracak. Betül.
Ben doyacağım.
<laughs> Oğlum çok sallandık lan. Evet, dört kişilik yere beş kişi sığmaya çalıştık.
Çikolatasını vermeyeceğim bu arada.
Selin sayesinde.
Akşam internette mi?
Git ya.
Evet.
Kanka dönüşte bu arada yer değiştireceğiz yani.
Okey. Şimdi nereye gidiyoruz? Şeye gidiyoruz.
Beylerbeyi Sarayı'na.
Ha.
Hayır o yarın.
Geri zekalı. Mal.
O yarın.
Ne istiyorsun Betül?
Neyse.
Bakayım menüde ne var? Aç ya, gözükmüyor bir şey.
Menü.
Al koy ortaya bak. Ama yağlı altı, dikkat et.
Menüde ne var?
İçine o kadar şey aldım, peçete koymamışlar mı?
Makarna isteyen var mı?
Kanka hepsi açma lan, sen kim? Al.
Aha. Kanka.
Tam biri de benim.
Aysma ağzıma simit ittirsene.
Biri benim.
Niye?
Ağzıma simit sok.
Çikolatalı açma var.
Fark etmez, simit yolla sen simit.
O zaman simit bir tanesi benim zaten.
Fark etmez, simit yolla.
Sen çikolatalı açma yiyorsun.
Bu yaptığın kaşarlık.
Hı, çikolatalı açma yesen olur mu?
Neyse tamam, ben bunu yerim, ben bunu yerim.
Aa, ya bırak, tamam bırak.
Simiti ver onu. Simiti ver onu, ben bunu yiyeceğim.
Tamam.
Simiti ver, simiti ver.
Kolumu bırakacaksan vereceğim.
Bu yapılan
Ver vereyim. Bu da çikolatalı bu arada.
Tamam sağ ol.
Her yere susam geldi.
Oy çok iyi yapmadım mı?
İki tanesini sen mi yiyeceksin? Canım.
Evet,
Hayır
Bir tek
ikisini ben yedim.
kanka.
ikiniz mi varsınız?
Ben makarna yapmak
Nere bak başka koyamam ki.
Bırak.
Bir
İçeceksiz mi yiyeceğiz?
Evet.
Kanka içecekleri mi koysaydık?
Açar mısın?
Bana?
İstiyorsan vereyim.
Evet.
Arkadaşlar o kadar içecek aldım.
Kanka al paket. Açma daha şimdi.
Kanka düşecek bu arada yamuldu.
Benim arabada çok fazla midem bulanıyor. Ben bu arada geçen Luna Park'a gittim tamam mı arkadaşlarıma?
Onu sonra açarız ha.
Biniyordum. Abi sadece şöyle et, şöyle et oyuncak tamam mı?
Tamam. Var benim içeceğim.
Benim bir midem bulandı. Ben dön, başım dönmeye
Ama neyse ver.
Niye içeceğin var mı?
başladı. Yürüyemiyorum böyle sarhoş sarhoş gibiydim yani.
Ya niye içeceği yok?
Ya harbi bir dur ya.
Nedir?
Var bizde, var bizde.
Onun içeceği var. Malo ya.
Şey melek
Aa, aykırı mısın hepsini?
Ayı ayı.
<laughs> El atıyor ya. Ben, ben olur muyum? Ben olurum.
İster misin kanka? Ay bunu açamıyorum, güçlü değilim.
Tişörtünü aç.
Karı bana kına getirmiş ya.
Bırak sen ayı içersin.
Abi.
Oğlum sağ ol. Oğlum bu yaptığın çok güzelmiş bu arada.
Boş ver, ne bir şey olmaz.
Ben kadar güzel olmasını beklemezdim.
Açılmıyor. Bak açamazsın öyle. Tut şunu.
Hayır yok, bir dökmüşsün hep.
Dam, damlıyor damlıyor. Tili tili bon. Benim simitim nerede?
Ece.
Yedim mi? Alır mısın çikolata açımını?
Neyse kapatıyorum.
Dizi izliyoruz.
Abi olmamış ya. Evet, geçen sefer de diyet olarak gelip
Oğlum.
Oha. Geçen bu Hansel ve Gretel'deki Hansel.
Ya. Camı kapattırsana.
Hansel
Camı kapatır mısınız?
Efendim?
Camı.
İçeride fırtına var.
Serin serin işte.
Shakira ne alaka?
Kötü Ne yapıyor?
Ay.
She's been stalking.
Çok kuru ya.
Boğaz'dan geçiyoruz.
Aa baksana köprünün oradayız.
Evet.
Fotoğrafını çeksene. Dur ilk defa mı
Esiyor nihayet.
Bu nasıl geriye gidiyor?
Gitmiyor gerizekalı.
Hı.
Şey diyeceğim. Ece, Ece, var mı? Herhangi bir şey.
Kapat. Tekrar arkadan aç.
Dudağım çok renkli.
Ya bu ne bu?
Ha ben de. Şey Selin'in. Selin, Selin kullanıyor mu aşkım?
Biz dizi izlemeye devam ediyoruz. İki bölümü falan kaldı.
YouTuber senin. Versene bana. Çıkamıyorum.
YouTuber Selin'e devam.
Big lipslerimi süreceğim. Sür.
Senin telefonun çalışmıyor.
Ha.
Çalışıyor da saklama alanım dolu. Fotoğraf falan çek. Senin telefon ters çeviriyor ya.
Ben yerken çeken böyle.
Neyse ortamı göster.
Esma telefonun çöp oldu bu arada.
Eylül'ü yemek yerken çeksene. Çok tatlı.
Bugün de vlog çekiyorum.
Aa, merhaba.
Lip gloss'unu paylaştığın için teşekkür ederim Selin.
Abone olmayı unutmayın. Kendini ünlü sanıyor.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Ben bu arada fanıyım bu arada.
Abone o ebene.
Evet.
Ebene olmayanı. Ebene olmayan çıkışa gel. Zile basmayı unutmayın.
Bugün de ünlüyüz.
Evet.
Ne oldu?
Kimden?
Bade yanlışlıkla yaptım. Hayır.
Duymadım.
Okey, yanlışlıkla oldu. Geğirmedim yani.
Bade o neydi?
Biz şimdi dizi izlemeye devam edeceğiz. Varınca da orayı çekeceğim. Öyle.
Al vlog.
Paşam bunlar ne herhalde?
En büyük fanınızım, merhaba.
Al vlog.
Çok güzelmiş ya kamerası bak.
Adam niye öyle oturuyor? İşte paşam giyinişi için ben giyiyor olabilirdim.
Bir yerlerim yandığı için ayağa kalkmam gerekiyordu.
Ya.
Ne? Yandım.
Bir şey değil mi? Abi aynı falan yapsa gittiniz bu arada.
Çok sıcak. Çok mutluyum. Ama canım kahve çekiyor. Müzenin ne gezisinin müzesi olduğunun hakkında hiçbir fikrim yok.
Depresif benziyor.
Hocam ne kadar kaldı?
Aa. Ben cappuccino.
Cappuccino ne ya?
Şaka yapıyorum. Ama sütlü kahve istiyorum.
Ben merak ediyorum. Mer- merak ettik de.
Üç gün sonra intihar falan edecek herhalde.
Ayakta kaldık bir de.
Tamam yeter, daha ne diyeceğim bilmiyorum.
Ne açsın?
Selin.
Ne açsın?
Ah.
Kopyala yapıştır hepsi böyle benziyor.
Sen de hemen senin taytını alırım ve esnek.
Kafam mıncıklıyor. Evet, tight mı o kanka? Allah <laughs> kanka yüzünü atın.
Oo.
Paşam
Düşeceğim düşeceğim.
Çok tensionlandım.
orası bizim e, Bade.
Allah. Düşüyordum düşüyordum.
Orası bizim paşam e, küçüklerin yolu aslında. Bizim alakası yok onlara. Onlar kek oluyorlar. Bak bu kadın daha çok
Sıkıştım
Bu bana bir şarkı kanka ya.
güzel.
buraya kanka koltukla.
Her türlü yanacak. Orta yaş mı gelir?
Paşam bu çocuk Asyalı.
Lan
Paşam bu adam niye Arap gibi geziyor?
Ne boktan bir şarkının adı ne? Dansöz.
Midyeci Yasin.
Ya bilindik bir şarkı.
Niye midyeci Ahmet'e çıkıyor?
Tarkan. Selin vlogun için tutabilirim kanka şuradan.
Ya.
Ne?
Elifleri gördüm yandan.
Ben de tutarım. Aynen.
Bak aşçıyla kadın.
Kanka Tarkan açsana Tarkan.
Aşçıyla kadın.
Tarkan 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 Tarkan.
Çok sıkıldım. İlginç biri gelsin ya.
Tarkan yok mu ya?
Ben Selin'in götünden ayrılmayacağım videoları.
Paşam tartışıyorlar.
Dövmeni göstersene.
Ben zaten ayrılmak istiyorum.
Aşkım tutsana.
Paşam ama niye
Öyle bir şey duydum ama.
Eylül sen de dövmeni göster. Eylül'ün de dövmesi var.
Eylül'ün dövmesi var.
Şöyle.
Benim de var.
Anka.
Benim de var.
Büyük Anka.
Gerçek mi lan?
Benim de var.
Yok. Bir benim yok.
Paşam ama mısır şey Anka mısır sevmiyor diyor.
Siyah kılı nerede bunların?
Bak benim de var. Arkadaşlar ne açayım?
Arkadaşlar ne açayım?
Yabancı aç ya.
Yabancı mı?
Ben kanka kameramanla
Nişandayı yırttılar.
Bırak ben çekeyim.
Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Brandayı, bışandayı yırttılar.
Umarım aynı falan yaparız, herkes dağılır.
Soydular. Kağıt gibi yırttılar.
Evet. Vlogu ben çekiyorum. Aldım telefonu.
Beni çek.
iPhone on bir. Yo, seni de çekeceğim.
Yanına izle.
Evet, Richard Jurt.
Ben konuşacağım.
Yırt onu yırt yırt.
Konuşacağım. Hazırlıklar bitti. Rezil olduk. Sınıflarına gidip bu gerizekalı dokuz resimler diye anlatacaklar.
Dövmem, bisepsim, kollarım.
Makas atar. Kağıt gibi seni yırtar.
İniyormuşuz arkadaşlar.
Ben sadece bu ikisini alacağım. Yani cüzdan alıyorum sadece.
Almak zorunda değiliz değil mi? Kanka kalabilir.
Sadece öğlen kimliğini al yeter, akbilini falan.
Kanka aklımda ne kadar para var bilmiyorum.
Hayır basmayacağız ki göstermek için. Ha, akbilim var.
Şey şey kimliğinizi alın.
Kanka Akbil'de kimlik var ya, o yüzden. Ben T C kimlik yerine onu getirdim. Ne bak.
Evet arkadaşlar şimdi ufak bir kaza atlattıktan sonra e, devam ediyorum.
Sanki anasını YouTuber vlogları paylaşıyor. Şey para kazanıyor bu işte.
Kazanıyorum belki.
<laughs> Kazanıyor.
Hmm, mütevaziyim ve
Bir lira bile vermiyorlardır sana.
Hala atalarda yaşıyor.
söylemiyorum. Kapa çeneni. <laughs> Neyse, neyse.
Sana bir T L bile vermiyorlardır.
Ee, şimdi kanka üstüne düştüm. Araba fren yaptı. Ayaktaydım ben de bunun dizine düştüm. Burnumu ve dudağımı vurdum. Burası çok acıyor hala. Patlamış olabilir.
Dizim yok.
Bu da izledi bu da. <laughs> Neyse işte şimdi indik gidiyoruz.
Yok.
Arkamızda bir sürü yapılar yapılar var, bir şeyler. Şu an nerede olduğumuz hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Sadece gezi var dediler ve geldik yani.
Mimar Sinan okulunun o tarafta.
Mimar Sinan Okulu'nun o taraf.
Daha demin şeyle çok hızlı ele tutuştum yanlışlıkla.
Evet. <laughs> Ne yaptın?
Elimiz, şu elimiz çarptı.
<laughs>
Birbirimize bakıştık biraz romantikti. Kimle sence?
Ay.
Benim saçlarım sönmüş.
Okey. Yok güzel. Güzel kardeş.
Yapmam gerekeni yaptım sadece.
Şimdi giriyoruz müzeye.
Ay başka okul daha var.
Ne? Bunlar kim lan? Ay bunlar kim?
Bunlar niye beyaz giyiyor? Ucube gibi kara.
Allah. Biz şeytan olanlar ne?
Harbi satanist grubu gibi.
<laughs> Satanistler.
Supernatural izleyin.
Satanistler. Ay kanka düşeceğim. İkinci kere düşmek istemiyorum.
Ee,
Dudağım hala acıyor bu arada. Herkes bize bakıyor şu an.
Hiç yağmur olsa herkese fırlat düşürdü şimdi.
Harbiden ya.
ama sadece tek kötü olan saç.
Geçerken böyle yapardı bak.
İnsan bir merhaba der, ayıp ya. Vallahi ayıp.
Ne yaşandı az önce? Az önce ne yaşandı? Nasıl şaka yapıyorum şimdi?
İstanbul Resim ve Heykel Müzesi. Resmi okey.
Saçım çok kötü ya yeter.
Bak Mimar Sinan güzel.
Mimar Sinan nerede? Girelim mi içeri?
Kanka Mimar Sinan'ı geçtik, görmedik mi sen ya?
Aha, aynen. Bizi de alıyorlar zaten.
Ta resmi nikahında kaldı o.
Evet, İstanbul Resim ve Heykel Müzesi.
Oha herkes bugünü mü beklemiş?
Böyle.
Ha bizim okulda.
Hocalar falan var. Şimdi gireceğiz içeri.
Arkadaşlar saçım çok kötü. Ee, teşekkür ederim.
Yok güzel bu arada.
Ve bir de az önce sanki bir tık rezil olduğum gibi hissettim.
Güzel bu arada.
Amacım o değildi.
Gerizekalı. <laughs> Nasıl kapatıyorum hadi bye de.
Ya bilerek olmuyor ki, dalıp gidiyoruz.
Durun çıkalım şuradan.
Harbiden.
Kanka bir şey yapmadım. Bayağı tabloyu aldık.
Tabloyu
Tablo.
Bu neyi çalıyor?
Bence burası. Tabloyu sırtladık sanki.
I can do this better ama klarnete çalayım.
<laughs> Ben böyle gülüyorum.
Şurası da müze bak. İstanbul Modern Müze mi?
Evet.
Ay oraya.
You look lonely. I can fix that.
Evet, içeridekileri e, videoya çekmeyi unuttum ama fotoğrafları koydum. İşte. Şimdi devam ediyoruz. beş dakika falan kaldı servisin gelmesine. Oha, şaka mı?
Anladık Aysima.
Çok güzel. Oha.
Niye? Sen de çıplak mı diyorsun?
Ne çektiğimiz. Evet, şimdi şaftım biraz kaymış. Bitti. Ee, asansör.
Geç. Geç.
Asansöre bindik. Ne oldu sana? Niye kızgın?
Göksu gel. Nerede ki o? Gel geliyor.
Ne bakıyor? <laughs> Gerizekalı. Neyse.
Bokum geldi sıçmam.
Ee, yedi dakika falan geçti şu an. otuzda çıkacaktık normalde, aşağı inecektik. Ama gerizekalı sonradan geldi. Aşağıda takıldı. Neye baktın o kadar?
Aşağı takılmadım, yukarı takıldım. Sabahta biz aşağıya gezdikten sonra hala yukarıdaydı.
Ha, evet.
Evet Aysima, hepsini çektim, atarsın.
Aa.
Hediyeliğe bakacak mıyız?
Bakalım hemen.
Bakarız.
Bekleyelim biraz. Hadi in in in. Çabuk koş koş koş.
Gelmiş herkes lan. Geride kalmış.
Ben yukarıda üç kişi gördüm galiba.
Arkadaşlar kavga varmış arkada.
Şişim var.
Birileri geç kaldı. Diğer kız da ona bağırıyor.
Bu ne? Da kendini bir bok sanıyor ben.
Değil mi kanka?
Şunu
Kanka kendini görevli zannediyor. Büyük ihtimal görevli ama.
Başkan başkan.
Şunu kanka tam adını söyledik ve dibimizdeydi. Umarım duymamıştır.
Evet, gideceğiz şimdi.
Şunu
Dönüş. Gidiyor.
Cehennemin dibine gidelim.
Baktırmadılar da zaten şopa.
Kanka öğretmeninizi girin amına koyayım.
O
Sikip çalacak mıyız? Param var benim. Fakir, senden çok param var.
Fakir. Benim senden çok param var.
fakir.
Bade, önceki vlogda çekmiştin ya, yine çeksene video. Nasıldı? Deneyimlerini anlat sonra bana gel.
Heh. Arkadaşlar nasıl deneyimleriniz bu şey sonrası?
Çok iyi, çok sıcak. Ee, mükemmel fotoğraflar çekildik.
Oğlum Bade.
Aynen. Efendim.
Ya seni ne zannettim.
Evet. E, Ezgi devam et bro.
Biraz dedikodu var. Oğlum kafalarına göre iş yapıyorlar. Çok sinirlendim ya. Su almaya gittik.
Harbi.
<laughs> Rujum. Ama çok güzeldi. Çok eğlendim. Ve çok güzel şeyler vardı.
Okey şimdi next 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 person next person.
Ben çok acıktım ha.
Next person, next person, next person.
Ben çok Ben çok acıktım ha.
Nasıl? Çok acıkmış.
Ben çok acıktım ya.
Herkes çok gergin, ben anlamıyorum.
Bir dakika, ben çok acıktım. Tamam.
Tamam. Eylül.
Bozdu şu an menajer.
Bence çok eğlenceliydi. Çok güzel fotoğraflar çektik ve gayet güzel eserler yapmışlar.
Yes.
Ee, ama çok sıcak. Aşırı sıcak.
Selin aşırı sıcak. Yani Antalya'da gibi hissediyorum onu.
Ha. Ben eve gitmek istiyorum artık. Çok kötüyüm.
Paşa.
Elif eve gitmek istiyormuş ama biz istemiyoruz. Ben bundan sonra antrenmana gideceğim. O yüzden yoruldum.
Ben şu an yemek yemek istiyorum arkadaşlar.
Yemek yemek istiyorum.
Tamam, boş yapma ya. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün çok iyi foto- tekrar söylüyorum, fotoğraflar çekin. Ne portu be? Aa, kafede mi oturacağız? Kafede oturuyoruz galiba arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi kanal sahibine veriyorum telefonu. O da deneyimlerinde bahsetmiştir diye düşünüyorum.
Evet.
Çok terledim.
<laughs> Ben de. Çok acıktım.
Ben de çok acıktım.
Paşam taş tuzladı arkadaşlar.
Hocalar oturmuş keyif yapıyorlar.
Taş mı dızladı?
Evet.
Bence bir saat belirlesinler.
Ve
Taşlar satılık mı?
Taş olmuyor.
Şimdi bizi e, serbest bıraktılar. A V M var burada. Galata Port varmış. Oraya geziyoruz. Cami falan. Arkamızda da müze var böyle.
Yukarıda mı vardır acaba?
Öyle.
Bilmem.
Şimdi kahve alacağız. Ben kahve istiyorum şahsen. Soğuk kahve.
Starbucks varmış. Aha.
Kanka harbiden.
Şey o yani.
Hiçbir şey yok.
Kahve dünyasından ne alacağız?
Zaten boykot da bitmedi maalesef.
Yok, bitmedi.
Kanka o zaman
Kanka benim iki yüz lira var. iki yüz lira ne alacağım onu koyayım?
benim de iki yüz liram var. Keşke kart alsaydım ya.
Şey, benim kartımda iki yüz var zaten. Ay ya nasıl yemek yeri yok burada ya? Hamburger olsaydı var ya şansımıza.
Döner alak mı lan?
Bilmiyorum. Nil baksana internetten bir daha. Şey sen bak.
Starbucks aldık.
Direkt Gereksiz.
Oturduk şimdi.
Boşa para.
Yani güzel dedi ama biraz acı, garip bir şey. Tavsiye etmiyorum. Bir gidin kahve dünyasında güzel Türk kahvenizi için yani.
Yok oğlum, ben evde gideceğim, menengicini yapacağım. Alacağım. Oh. Bakayım seninkine.
O ne lan?
Bakayım diyor.
Hmm. Çikolatalı bir şey mi bu, ne bu?
Çikolatadan gram şey yok.
Ne oldu?
Nasibini almamış.
Ne?
Starbucks nerede?
Ne dedin?
Kanka hemen gidip alalım mı bize?
Param yok. Ben var.
Sende var mı? Size veririz sonra Metin'e. Hemen soralım hocaya.
Kanka benim yemeğim var, ben almayacağım.
Benim yok.
Açmanı ye.
Kanka sorsana bizim için, biz soramıyoruz. Sen sor. Kanka hemen alacağız zaten, bekliyorlar öğrencilere baksana. Çaktırmadan gidelim.
Sor. Sorucuya gidebilir miyiz de.
Ben soramam, sen sor.
Tamam, geri aldım. Ee, müze müze çok güzel.
Belki diyor.
Müze çok güzelmiş. Beğendim. Bir sürü fotoğraf bir sürü fotoğraf çektim.
Oğlum yanında gemi var ve kocaman.
Ama kahve çok güzel. Kahve çok güzel. Ne olacakmış?
Otel çünkü orası. Niye alsın?
Bilgisi olduğunu sanmıyorum.
Heh.
Yok paşam.
Ben işte kahve içtim, o yüzden mutlu oldum ve kahvenin içinde beyaz çikolata parçacıkları vardı. Çok güzeldi.
Ben de onigiri yedim e, somonlu ve sushi yedik Ece ile. Ece! Ece nerede? Ece ne yediğimizi anlat.
Ha şey e, ben ton balıklı onigiri, sen sa- e, somonlu.
Somon.
Sonra bir tane Tokyo Mix sushi kit.
Evet ve yarım saat yemedi ve o kadar çok wasabi koydu ki.
Wasabi yedim. Ama kulağım çınladı bu arada benim hayatta.
Ben de.
Ben o yüzden böyle bir
Ben pin içtim.
Sonra bana geri ver kafamı. Keep it healthy.
Ee, somonlu salatalıklı krem peynirli bir sandviç yedim. Ve cheesecake'li bir şey yiyecektim, yiyemedim.
Aslı. Neyi çekiyoruz? YouTube videosu.
YouTube videosu.
Hı hı. Selin nerede?
Ezgi bana geri ver.
Selin. Selin. Al. Selin'in yanına gidelim.
Tamam, götüreceğim. Ee, diyeceğim şeyi unuttum kızına.
Paşam gemiyi gösterdin mi?
Ezgi bana verince. Gemi şurada yanında var.
Ben burayı otel sandım. O kadar güzel ki. Bizi de alsınlar.
Öyle çok mutluyum. Umarım beni vloguna koyar şey Selin. Çok severim Selin'i de. Merhaba Selin. Keşke İtalyan erkek olsam. Hmm.
Şu an e, abi konuşuyor.
Kapatıyorum.
Burada e, bir şey gemisi varmış. Yazarım buraya araştırdıktan sonra. Kocaman abi dev gibi böyle gidiyor arkaya doğru ama giremiyoruz.
Giremiyormuşuz içeri. Hiçbir anlamı yok.
Ben bence gelmemiz bile güzel bu arada. Bu, bunu gördüm.
E, Ben daha önce görmüştüm bunu, yine vardı. Bu gemi hiç hareket etmiyor bence.
Ben görmedim.
Daha önce de vardı bu.
Şimdi adam konuştu. Sen de A S M R yapıyorsun. A S M R. Neyse işte şimdi
Gemiyi çekeceğim ya.
İşte buraya yazarım bilgilerini falan. Şimdi adam konuşma yaptı burada.
Burası Türkiye, gemi Fransa'ymış.
Fransa mı? Oğlum onu örnek olarak söyledim.
Evet, örnek olarak ee, öyle.
Ha.
Şimdi burada yürüyoruz böyle.
Bırakamam. Bırakamam. Arkadaşıma bırak.
Güzel.
Wow. Savaş mektupları mıymış neymiş?
Hmm, öyle bir şey.
Sizi mi çekeyim?
Ne oluyor?
Ain't a bad girl, I know it is. And it's so hot, I need a man. I don't want a boy, I need a man. Uh, uh.
Ay! Kanka yanlışlıkla parmağım geldi.
Bak biraz yere
Rose. Kanka siz kime şov yapıyorsunuz?
Bundan sonra da
Paşam gurbete gidiyor.
Arkadaşlar kurt döktürdük. Bir, bir türlü Selin'e gelmiyor sıra, anlam veremedik. Az bir şey söyleyeceğim. Boğuluyordun gülmekten. Ne, ne düşünüyorsun bu konuda? Bade!
Ben Bade yüzünden altıma işiyordum az daha.
Ne oldu lan?
Ha.
Kız bir şey verdi onu şey.
Gülmekten boğuluyordun. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ben Bade yüzünden altıma işiyordum.
Gülme. Be- benim yüzümden altlarını işiyorlardı.
Bekle.
<laughs> Aslında biz senin yüzünden işiyorduk kanka.
Hayır.
Şimdi Eylül Eylül kaçak girmiş gibi göründüğü için aşağıda böyle garip garip yemekler yiyordu.
Göster.
Böyle.
Göster bana.
O arkadaşlar yarın birazdan
Bu şekilde. Evet. Ondan efendim.
olmayacağız ya. Yani hepsi olmayacak.
Evet.
Yine
Bana
O yüzden <clears throat> biz de
tamam da bunlar yok yani. Sadece bir kişi yok Yağmur.
Arkadaşlar bu YouTube videosu niye bitmiyor amına koyayım? Bir şey söyleyeceğim. Selin'e buradan bir şikayetim var. Kanka videoların çok uzun. Yani sonuna kadar izliyorum.
Hayır sus.
Ama e, bazen diyorum ki e, daha kısa olabilirdi. Ama yine de çok güzeller. Seni çok seviyorum. Umarım doğum günümde de doğum günü vlogu çekeriz.
Evet, çekeceğiz.
Tamam. Kimin doğum günü?
No, ne dedim bilmiyorum ama çekeriz.
Kanka yarın da
Ee, okula yaklaşmışız ve terden öleceğim birazdan.
Ben de.
yapış yapış. Ay yüzüme ne olmuş? Ha oğlum kapım kay.
Ee, şimdi e, geldik. Kardeşim bir sus, kapı çeneni, burada vlog çekiyorum.
Arkadaşlar konuştuk. Ben de varım artık.
Evet, artık Elif de var. Ee, şimdi sınıftayız. Birazdan okul bitecek, eve gideceğiz. Bu vlogun sonu burası. Yarın da gezimiz var. Yarın da vlog çekeceğiz. Arkadaki. Öyle. Arkadaşlar.
Merhaba.
Vlogun sonu.
Hmm. Ben sana ablamların hesabından da takip edeceğim. otuz iki takipçin olacak.
Ne ne yapıyorsun? Kapa çeneni.
Gerçekten hocanın abdest suyunu bırakın ayak suyu olmuş.
<laughs> Ayak.
Bu arada cidden çok kötü.
Çok kötü.
Kanka burnum kanıyor olabilir bu arada. İçeride böyle bir hissediyorum ve çok acıyor.
Yer olmuştur.
Burnumun üstüne böyle düştüm ya. Aa, olabilir. Neyse. Durmayın dedim.
Gözlerinin güzel.
Allah belanı versin.
Anladın değil mi?
Anladım. Kısır döngü. Neyse. Bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, bu ihtimal burnum kanıyor. Sümük de olabilir. Ee, demir tadı geliyor. Ve çok acıyor. Neyse. Şimdi kapatıyoruz videoyu. Böyle yapacaksın, tamam mı? Evet. Diğer vloga geçiş. Görüşürüz. Evet, tekrar yapıyoruz.